Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden dört Mayıs iki bin yirmi beş. Şimdi e, size bir e, konuyu paylaşacağım. Şimdi bu kalem, aşı kalemi almakla alakalı daha önce videolarımız olmuştu. Evet, de bunun saklama yöntemiyle alakalı. Şimdi malum görüyorsunuz her taraf e, bahar geldi artık, şu an Manisa'nın Demirci'nin Durhasan köyündeyiz. Ee, şu mevsimde mesela kalem aşısı yapılır mı? Yapılır. Nasıl? Kalem var ise yapılır. Ee, biz yirmi yedi Şubat'ta e, elma ve kiraz e, ağaçlarından kalemimizi almıştık. Tabi bunların farklı şekilde hani saklama yöntemleri var. İşte strece sarılıp buzdolabında bekletilme gibi. Bir de eski usul hani toprakta bekletme yöntemi. Biz bu yöntemi denedik. E, bunu yirmi yedi Şubat'ta buraya biz bunu gömmüştük yani. Şimdi bir bakacağız bakalım. Kalemlerimiz hep birlikte bir bakalım ne durumda. Ee, göreceğiz. Bunu yirmi yedi Şubat'ta biz buraya bunları gömmüştük kalemlerimizi. Kalemlerimizin <laughs> akıbeti ne durumda bakacağız. Evet. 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 Arkadaşlar bak görüyor musunuz? Şu tarafa gömmüşüz biraz. Şöyle kalemlerimiz bak şöyle bir elma kalemimiz. Evet. Bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Ve yeşilli, yeşilliğini de şu şekilde, hatta ufak bir şey açmaya çalışmış. Ama aynı şekilde çok güzel şekilde muhafaza ediyor. Evet.
Evet. Evet. Şunları aldık. Başka da var mı? Yok. Evet. Kalemlerimiz bunlar. Arkadaşlar. Elma için. Şimdi bunlarla da dört Mayıs'ta inşallah elma aşımızı yapacağız. Ee, bunu da göstereceğiz size birazdan.